Ay Ruhi biliyorsun Murat'ı şimdi ben sorsam şıp diye anlayacak neden sorduğumu. Ha. O yüzden sana söyledim. Geçen sene de hiç beğenmedi pastasını. Ben üzülmeyeyim diye söylemiyor. Neyse ne olur Ruhi'cim sen ağzından gir burnundan çık. Öğren bakayım nasıl bir pasta istiyor ne olur.
Tamam tamam Yasemin'cim sen sakin ol. O iş bende. Merak etme.
Ha, harikasın Ruhi. Tamam biraz elim boşalsın arayacağım hadi.
Tamam.
Anne,
Canım. Ne oldu?
babam bana küstü mü?
Aa, fındığım niye küssün baban sana?
Sabah giderken beni öpmedi. Beni hep öper, hiç unutmazdı.
Şimdi aslında e, baban bu sabah seni tam öpecekti. O sırada Barlas amcan geldi. Baban da bana dedi ki bu sabahlık sen git benim yerime öp dedi de ben unutmuşum. Oldu mu şimdi? Hem bir de şey dedi, akşam acaba mangal yapsak mı dedi.
Köfte de olsun mu?
Tabii ki olsun kuzum benim. Ben hemen yaparım sana.
Yaşasın.
Oh! Koşmadan. Gömlek, gömlek. Oh. Ay.
Bayılıyorum senin gibi steril yaşamları olanların yarış motoru almasına.
Anlamadım.
Yani diyorum ki en fazla doksan yapacaksın. Biraz fazla değil mi? Hakikaten kaç yapıyor bu?
üç yüz.
Vay, iyiymiş. Hakkını verirsen tabii.
üç yüz basmadığımı nereden biliyorsun?
Tipinden.
İstersen ne kadar yanıldığını gösterebilirim sana.
Öyle mi? Neden olmasın? Göster bakalım. Evli misin? Neyse boş ver. Zaten evli değilim desen de inanabileceğimi pek zannetmiyorum.
Ama değilim.
Babam.
Baban mı?
Ne oldu, korktun mu yoksa? Hadi bizi bulmadan kaçalım buradan. Hadi uçur beni.
Yani pasta önemli abicim. Yani herkesin bir damak tadı vardır ne bileyim mesela. Ben çikolatalı severim. Yani. Ya sen?
Ya sen bıkmadın mı bu oyundan Ruhi? Ha? Hep aynı terane ya. Rahat bırak beni kardeşim. Rahat bırak.
Hayır ne oldu ki?
Tamam tamam. Vişneli istiyorum. Tamam. Vişneli.
Bir dakika niye gerildin şimdi? Ya alt tarafı bir pasta. Bu her sene böyle olmuyor mu Muratçım? Ben soruyorum sen söylüyorsun. Ben soruyorum sen söylüyorsun şimdi yani. Ne oldu?
Peki sen sıkılmadın mı saçmalıktan Ruhi ya? Partiyi biliyoruz. Niye bilmemezlikten geliyoruz? Hep aynı terane değil mi? Ne olursun ya. Yapma. Ne olursun yapma. Yalan söylüyoruz birbirimize. Neresi sürpriz bunun? Sürpriz olmadığını hepimiz biliyoruz. Buz gibi biliyoruz. Yalan söylüyoruz. Görmezden geliyoruz.
Ama yani.
Ya ne aması Ruhi? Ortada bir ölü var. Bak orada öylece yatıyor ceset. Görüyoruz ama görmezden geliyoruz Ruhi.
Murat.
Hı.
Abicim iyi misin sen?
Değilim.
Hayır nedir bu ya ölü mölü yani? Hayır bu doğum günü dışında bir şey bu. Evde mi?
Bunaldım Ruhi. Çok bunaldım kardeşim. Bu saçma, ruhsuz hayattan bunaldım. Ya üstüme üstüme geliyor. Karabasan gibi böyle çöküyor. Nefes alamıyorum. Daha ne olsun? Ne olsun?
Hadi be. Şimdi anladım. Tabii. Normal ama yani. Oğlum sen antropoza girdin değil mi? Hı, söyle.
O kadar şey anlattım ya. Bunu mu anladın?
Ya ne? Ya ne peki? Şımarma oğlum şımarma. Bir kendine gel, kendine gel. Yasemin kendini parçalıyor seni mutlu etmek için kız.
Yasemin benim için kendini parçalıyor öyle mi?
Evet.
Bırak Allah aşkına ya. Her şeyi kendi için yapıyor. Ne alakası var? Bana bir şey sorduğum var. Bak elinde kartlar var. Ben o kartlardan bir tanesini seçmek zorundayım. Benim istediğimin ne önemi var ya? Ne önemi var? Kendi için yapıyor ya. Siz dostlarına ne kadar mükemmel bir kadın olduğunu göstermek için yapıyor. Ben de ne ilgisi var? Benim ne önemim var? Pardon Ruhi, tamam. Özür dilerim.
Tevfik Bey bu detayı yarın netleyelim olur mu? Tamam. Ta- önemli bir telefon geldi. Tamam ben arayacağım sizi. Efendim Ruhi? Çabuk söyle ne dedi?
<laughs> Vişneli istiyormuş.
Vişneli mi? Emin misin?
Evet. Neden?
Hiç. Normalde sevmez de pek vişneyi.
Bilmiyorum, demek ki sevmeye başladı yani, benim anladığım bu.
Tamam tamam madem öyle. Harikasın Ruhi, vallahi hayatımı kurtardın.
Bu sene neler yapacaksın? Hazır mı programın?
Bu sene acayip bir bomba patlatacağım ama sana bile söyleme. Teşekkürler.
Ya Yasemin sana bir şey soracağım. Murat'la kavga falan mı ettiniz?
Yo neden?
Öyle önemli bir şey değil. Biraz canı sıkkındı da. Demek şirkette bir şeyler oldu.
Herhalde. Çok stresli bu aralar.
Tamam tamam. Görüşmek üzere.
Neden açmıyorsun telefonu?
İşim vardı biraz.
Tamam, konuşmamız lazım.
Bence de konuşmamız gerekiyor. Aşağıdayım.
Nerede? Aşağıda. Tamam, görü görüyorum, görüyorum seni. Bekle geliyorum. Yok senin gelmene gerek yok, ben geliyorum. Bekle geliyorum.
Babammış. Yabancı zannedip korktum vallahi. Baba şefkatini bilmediğim için tabii. Ne oldu, adam mı kaçırmaya başladım yine?
Kızım laftan anlamıyor musun sen? Etrafımda dolanma demedim mi ben sana?
Anlamıyorum, kıt akıllıyım, almıyor kafam. Ne yapıyorsun ya, manyak çıktın sen de iyice.
Şimdi beni iyi dinle. Eğer seni bir daha şirketin elli metre civarında görürsem gözünün yaşına bakmam. Bunu o kuş beynine iyice sok. Tamam mı kızım? Şimdi hem arabamdan hem hayatımdan çık.
Göremiyorum seni, neredesin?
Yakınlardayım, bekle geliyorum.
Yok sen gelme, ben geliyorum. Biraz önce şirketin önündeydin. Burada ne yapıyorsun?
Beni mi merak ettin?
Saatimi alabilir miyim?
Anlaşıldı. Karının hediyesiymiş. Al bakalım.
Derin'i nereden tanıyorsun Bahar? Ne konuştunuz onunla?
Sorguya mı çekiliyorum? Hiç önemli bir şey değil. Öyle havadan sudan.
Biz bir daha görüşmeyelim. Görüşemeyiz. Bu doğru değil Bahar. Bu son birbirimizi... Bu son olsun olur mu? Bir daha görmeyelim.
Nedenmiş o?
Çünkü ben evliyim.
Burasını anladık zaten. Evlilere arkadaşlık yasakta benim mi haberim yok? Biz arkadaş değil miyiz?
Olmaz olmaz. Çok yanlış bu. Hem senin için yanlış hem benim için. Tamam, bu son. Sen de lütfen zorlaştırma. İner misin? Lütfen. Üzgünüm.
Bitti diyorsun yani. İyiymiş. Murat biz daha başlamadık bile.
Hadi in lütfen.
İyi tamam. Hoşça kal o zaman. Dur bakalım Murat Efendi. Ben daha başlamadım. Biz daha başlamadık. Alo. Efendim Derincim. Söyle tatlım.
Ya tamam patlama geldim.
Ben ya. Bana bak Sema. Kızına sahip çık. Salma üstüme.
Vallahi ben soğumadım.
Anlaşmamıza sadık kal. Çeneni kapat. Yoksa yarım kaldığım işi tamamlarım, anladın?
Barlas sıkma. Sen beni nasıl buldun?
Elimle koymuş gibi. O küçük şeytana da selam söyle. Benden kaçış yok. Akıllı olun Sema. Akıllı olun.
Murat nasıl heyecanlı anlatamam. Doğum günü tabii. Bir görsen nasıl çocuk gibi. Bütün gün bana türlü türlü sorular soruyor sürprizle ilgili ama ben bozar mıyım? Ağzımı açmıyorum tabii. Tatlı bir heyecan. Hepimizi sardı. Ay keşke, keşke sen de gelebilsen babacığım. Belki izin alırız. Hı? Neyse. Olmazsa ben sana zaten uzun uzun anlatırım detayları. Gelmen çok zor tabii biliyorum. Ha babacığım, Sitare'nin çalıştığı şirketle anlaştım bu sene. Ay nasıl güzel bir menü hazırlamışlar bir görsen. Pasta da tamam. Vişneli istemiş bu sene Murat, biliyor musun baba? Evet, ben de biliyorum. Sevmez normalde ama anlamadım. Belki değiştiririm. Dur bakalım. Ama asıl bombayı söylemedim. Sana da söylemeyeceğim. Ağzından kaçırırsın, belli mi olur? Ne olur ne olmaz.
Yasemin,
Ben babacığım.
benim doğum günüm ne zaman?
Nisan. Baba, beş Nisan.
Hatırlayamadım da birden.
Ey canım benim. Canım babacığım. Babacığım, ben geliyorum şimdi. Bilmiyordum geleceğini.
Ya öyle birden karar verdim Yasemin. Hem sana bakayım dedim hem de uzun zaman oldu babanı göreyim dedim.
İyi yaptın. Aradım bugün seni. Meşguldü. İş yerinde her şey yolunda mı?
Sayılır her zamanki gibi. Nasıl babam?
İyi.
Bir bakayım.
Ge- geç geç.
Bahar, kızım hemen buraya gelmen lazım.
Semoş ne oldu yine? Veysel iti değil mi? Elleri kırılsın o hayvanın. Ya ben sana gitme demedim mi?
Yok, onunla ilgili değil. Telefonda olmaz. Gelince konuşuruz, acele et hadi.
Tamam.
Ediz Bey'in ilaç saati geldi. İlaçlarını verip yatıracağım kendisini.
Tamam, biz de kalkıyorduk zaten. Babam size emanet.
Merak etmeyin Yasemin Hanım.
Babacığım canım, biz şimdi gidiyoruz. Sen güzel güzel dinlen, ilaçlarını iç, tamam mı canım benim?
Hadi baba, görüşürüz.
Ben yine geleceğim, tamam mı babacığım?
Ediz Bey, ilaçlarınızı almaya gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim.
Şş, bırak.
Ne oldu şimdi? Dün gece için özür dilerim. Üzgünüm. Ne yapabilirim?
Özür dileyince bitiyor değil mi? Hem özür diliyorsun hem arkamdan beni çekiştiriyorsun.
Neyi çekiştiriyorum? Kimi, neyi? Üzgünüm dedim, ne yapayım daha söyle.
Üzgün müsün ya? Gerçekten üzgün müsün Ruhi?
Evet.
Bence değilsin. Bence sen ne yaptığının farkında bile değilsin.
Ne demek istiyorsun? Açık konuş.
Ece'ye söz verdim. Akşam baban da gelecek. Mangal yapacağız dedim.
Tamam yaparız, yaparız.